Yararlı işler yapanlar, insanlara hakkı, sabrı tavsiye eden kullarım bambaşka kullarımdır diyor Cenab-ı Hak. Bütün kavim komşuluk haklarınızı helal ediyor musunuz? Cenab-ı Hak yar ve yardımcımız olsun. Yüce Yaradan birliğimizi, dirliğimizi daim eylesin. Sevgili dostlar, günlük hayatımızda birbirlerimize yaptığımız duadır. Dostlar, hepiniz himmet eyleyin. Resulullah ve Ehl-i Beyt için salavata, meyit için duaya, durduk divana, uyuduk Kur'an-ı Azimüşşan'a, on iki imama. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. La ilahe illallah. Muhammeden Resulullah. Aliyun Veliyullah. Mürşidin Kamilullah. Müminün hasben karibullah. Hüküm Allah'ındır. Allah'tan geldik. Allah'ın huzuruna döneceğiz. Dünya kuruluşundan günümüze dek hak yolunda, doğruluk yolunda ser verenlerin ruhları için merhum aramızda Hakk'a yürüyen Celal Bey'in ruhu için El Fatiha. Canlarımız okulun yanında. Belediye otobüsü sağ tarafta okulun yanında. Hak hizmetlerimizi kabul buyursun. Lisenin yanında cenazemiz kent mezarlığına, Üçtepeler mezarlığına defnedilecek.